Denizden uçurumlara. Deniz zirvedeydi, en tepede. Tıpkı bir anıt gibi. Hava mordu. Arkasından yaklaşan soğuk bir gölge hissetti. Burası holdingin çatısıydı. Eceli boynunda nefes alıyordu. Celladı parmağının ucuyla Deniz'i gökdelenin tepesinden itti. Tam yere çakılacakken uyanan Deniz sinirini günü müjdeleyen martılardan çıkardı. Dişlerinin arasından "Sıçtım martıları" diye mırıldandı. Saat 7.04'tü. Sarsaklayarak banyoya gitti. Vanilya kokulu duş jelini kokladığı an başı masumca yana düştü. O esnada telefonu sanki alacaklı gibi çalmaya başladı. Köpüklü gözleriyle duştan çıktı. Nemli buharların arasında yolunu bulmaya çalışan bir kedi gibi telefonunu aradı. Yanan gözlerini yarım açarak "Of, patladım ınk, kimsin ya?" dedi. Telefondaki "açma" yazısını gördüğü gibi kalp atışları yükseldi. Telefon ıslak ellerinde dans ederek kayıp gitti. O kayan telefonu klozetin arkasından almaya çalışırken banyonun kapısı sertçe tıkladı. Bu Emre olmalıydı. Cevap beklemeden hadsizce içeri girdi. Emre gözlerini Deniz'e dikti. Şüphe duyduğu her halinden belliydi. "Ses gelince merak ettim" dedi. Telefon nihayet sustuğunda Deniz kekeleyerek "Gerizekalı internet dolandırıcıları işte. Çıkmam gerek" diye cevapladı. Emre'nin soru işaretli bakışları arasından sıyrılarak odaya koştu. Giyinirken gözleri boynundaki yara izine takıldı. Yara izine dokununca kalbinden hançerlenmiş gibi gözleri doldu. Ciğeri titredi. Dişlerinin arasından "Hatıralar bugün ziyaretçim olacak" dedi. Telefonu banyoda unuttuğu için panikle banyoya geri koştu. İşe geç kaldığı için ışık hızında evden çıktı. Emre'nin 5 dakika önce "açma" kişisinden gelen "bugün 14'te parkta bizim bankımızda buluşalım" mesajını gördüğünden haberdar değildi. Deniz hızlıca ofise girerken tüm meraklı gözler ona döndü. Neye bakıyordu bu okumuş köleler böyle? Açıkta kalan bir yeri mi vardı? Yo, her şey normaldi. Biri Okan Bey'in elinden kimse onu kurtaramayacak dedi ve sinsice poğaçasına gömüldü. Bunu söyleyen Okan Bey'in peşinden asla ayrılmayan risk yönetimi uzmanı Buket Hanım'dı.
Ah, bas, KPI'leri check etsem iyi olur, yoksa argument bozulur. Idealarımız ready zaten.
Ne güzel konuşuyor değil mi? Şakır şakır. Tüm kapılar ona kolaycacık açılıyor. Ama sen ne dediğini anlamıyor musun? Sorun sende değil, onda. Açık Türkçe uygulamasını indir ve %25 indirim kazan. Açık Türkçe uygulamasıyla Türkçeyi hatırla.
İltifat-ı aliniz karşısında mahcup oldum. Teşekkürler.
Deniz odasına girdiğinde Okan Bey'i kendi sandalyesinde otururken buldu. Başka nerede bulacaktı ki? Gerginliği hissederek "Neler oluyor?" diye sordu. Okan Bey ellerini masada birleştirip öfkeyle parmaklarını sıktı.
Her şeyi mahvettin Deniz. Beni, bizi, şirketi.
Deniz'in gözü masada duran zarftan ucu gözüken fotoğraflara takıldı. Bir hatıra dalgası Deniz'i geçmişe götürdü. Flashback. Deniz hızlı adımlarla birisiyle buluşmuştu. Şapkalı bir erkeğe zarf içinde para vermişti. Onu gizlice çeken Buket Hanım'dan haberdar değilmişti. Deniz fotoğraflarda ne olduğunu direkt anladı. Dudaklarını büzerek
Her şeyi açıklayabilirim Okan. İnan bana gördüklerin doğru değil.
dedi. Okan Deniz'in gözlerinin içine keskince bakarak çenesini tuttu. Öfkeden elleri ısınmıştı.
Senin her hücreni ezbere biliyorum ben. Fotoğraftan da tanıyabilirim. Şimdi eşyalarını topla ve buradan sessizce defol.
Dedi. Deniz kırgınca eşyalarını topladı. Gözünden 3 damla yaş geldi. Tam çıkarken kollarını birleştirip zafer gülüşü yapan sinsi Buket Hanım'la karşılaştı. Başını çevirip asansöre bindi. Fakat asansörün kapısından bir kargocu çıktı. Deniz Yavuzoğlu mu? Ha, evet benim. Bu size. Deniz alelacele asansöre bindi. Asansörde kendinden başka kimse yoktu. Kargoyu yırtarcasına açtı. Bulduğu nesnenin yanında notu okudu.
Sana Emre ile küçük hediyemiz. Umarım bizim kadar sevinirsin.
Deniz üzerinde çift çizgi olan hamilelik testi aparatı eline aldı. Şok içinde asansörün camına yaslandı. Asansörün camından tüm şirketin onu izlediğini fark etmiyordu. Deniz zemine vardığında ani bir kararla tekrar en üst kata çıktı. Tıpkı rüyasındaki gibi holdingin çatısındaydı. Buket mor giyinmişti. Ne yapacağını çok iyi biliyordu. Buket neyi planlıyor? Emre'nin derdi ne? Hepsi gelecek bölümde.